Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PKX'de bir bug göstereceğim. Hemen girelim. Ve bir de size hesabımı göstereceğim. Ve lütfen kanalıma abone olur musunuz? İyi. Şimdi internet açalım. Tamam. İşte oldu. Tamam. Şimdi oyuna girebiliriz. Tamam. Ödülümüzü alalım. Tamam. Şimdi size arkadaşlar ilk önce bug'ı göstereyim. Şimdi şöyle bir dakika. Crayz Run'a. Şimdi şöyle Crayz Run'a gidelim. Şimdi hadi bakalım. Burada bekliyoruz şimdi. Ha dur bir dakika. Şimdi girelim. Tamam girelim. Sen de. Evet arkadaşlar böyle oldu ya. Şimdi telefona girip çıkıp ondan sonra araba köşesine arabaya biniyoruz. Sonra inince hesabımıza bakıyoruz ve hiçbir yerde insan yok oluyor arkadaşlar. Şimdi de profilimi göstereceğim ama bu arada arkadaşlar bu süreli bir şey yani. Süresi bitince sunucu bağlantısı kesildi diyor. Şimdi burası benim evim. Burası havuzum.
Sonra burası benim bilim laboratuvar odam. Whee! Üst kata gittim. Öyle, ondan sonra burada da laboratuvar yemekhanem var. Whee! Şimdi de burada süpürgesi sevenler odam. Burada da normal salonum var. Sonra burada sadık dost bakım odam var. İşte öyle. Ondan sonra burası üst katım. Burada da böyle delirme odası var. Çok fazla böyle karma karışık çünkü. Sonra burada mutfak var. İşte ondan sonra burası benim odam. Ondan sonra burası da böyle yatak odası. Sade bir yatak odası. Burada tuvalet var. Ondan sonra üst kata gidelim. Üst katımda da böyle. Burada da böyle video çekiyormuş yapıyorum. Böyle işte arkadaşlar. Hepinize